Evet dostlar, 18 Mayıs Cumartesi iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Transfer Saati YouTube kanalındasınız. Transfer Saati yeni bir kanal arkadaşlar. Abone sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. Sizler de henüz abone olmadıysanız sağ alt köşedeki linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olursanız mutlu olurum. Cuma gününü oldukça iyi geçirdik. Cuma İstanbul Sivas'ta 2.5 üstü, başka bir kupon da var. Hatta Sivasspor kazanır ve 2.5 gol üstü tercihlerimiz geldi. Antalya Adana Demirspor'da 2.5 üstü tercihinde isabet sağladık. Rio Ave Benfica'da karşılıklı gol var tercihimizde isabet sağladık. Fiorentina Napoli gol bahislerinde isabet sağladık. Burada ideal kuponda 1 ve 2.5 gol üstü yazılabilir demiştik. Tek yanıldığımız burası oldu. Hatta diğer kanalda 2-1 Fiorentina galibiyeti skor tahminim vardı. Fakat skor bir arada 2-1'e de gelmesine rağmen Napoli 2-2'yi buldu. Müsabaka 2-2 bitti. Tek firemiz var. İyi başladık. Cumartesi de umut ediyorum ki iyi geçer. Hemen tahminlerle başlıyorum. İtalya'da 19'da Lecce ile Atalanta karşı karşıya geliyor. Burada baktığımızda Atalanta 63 puana ulaştı. Roma ile arasında 3 puanlık fark var. 5. sırada Şampiyonlar Ligi sırasında bulunuyor. Roma'ya nazaran da bir maçı eksik Atalanta'nın. Zaten son müsabakada baktığımızda ligde Roma'yı 2-1'lik skorla mağlup ederek en ciddi rakibini saf dışı bırakmıştı. Hafta arasında İtalya Kupası'nda Juventus'a mağlup oldular. Kupayı kaybettiler. Şuna dikkat edelim. Önümüzdeki hafta içinde çarşamba günü Atalanta Leverkusen Avrupa Ligi finali var. Atalanta'nın galibiyetin oranının bir parça yüksek olmasının sebebi bu. Atalanta'da hücum tarafında rotasyon bekleniyor. Zaten Koopmeiners yine önemli isimlerden birisi, ceza sebebiyle forma giyemeyecek müsabakada. İleri uçta Scamacca ve De Ketelaere'nin de yedek beklemesi bekleniyor. Bununla birlikte orta alandan Derun'un da sakatlığı varmış. Bu handikaplara rağmen Atalanta'nın kazanmasını bekliyorum ama alternatifte toplam gol sayısında 2-3 tercihde arkadaşlar iyi bir bahis olacaktır diye düşünüyorum. 21.45'te Torino ile Milan karşı karşıya geliyor. Milan için müsabakanın hiçbir önemi yok. Formalite müsabakası. Pioli ile yollar ayrılacak zaten. Artık son iki maçına çıkıyor. Son maçta Cagliari'yi 5-1'lik skorla mağlup ettiler ki maçta rotasyon vardı. Pioli rotasyon uygulamıştı. Buna rağmen 5-1 kazandılar. Torino'da Verona deplasmanında sahadan 2-1'lik galibiyetle ayrıldı. Şimdi şöyle bir durum var. İtalya'da ilk 5 Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Kupayı Juventus aldığı için 6 ve 7 Avrupa Ligi'ne gidecek. 8. sırada Avrupa Konferans Ligi'ne gidecek. Torino'nun 8. lig gibi hedefi var. Orada da Vlasic hücum hattından sakatlığı sebebiyle yok. Zapata'nın durumu belirsiz. Geçen hafta da Zapata'ya belirsiz yazılmıştı fakat ilk 11'deki yerini almıştı. Yine belirsiz yazılıyor. Burada bir 1-1'lik beklentim var. Skor bir ara 1-1'e gelir. Toplam gol sayısında 2-3 tercihim var Torino Milan müsabakasında.
Portekiz'de 22.30'da Braga ile Porto karşı karşıya geliyor. Burada Porto 69 puanda 3. sırada, Braga 68 puanla 4. sırada yer alıyor. Braga'nın hedefi Porto'yu mağlup ederek 3. sıraya yükselmek. Baktığımızda Braga son 4 maçında karşılıklı gollere imza attı. Son 3 müsabakasında toplamda 3.5 gol barajı da aşıldı. Porto'ya baktığımızda son maç Boavista 2-1'lik skorla kazanmayı başardılar. Onlar da son 6 müsabakada 6 resmi maçta 4 galibiyet aldı. 2 beraberlikleri var. Kolay bir müsabaka değil fakat Braga'nın da çok kaybedecek bir şey kalmadı. Burada karşılıklı gol var tercihim var. Dostlar, Almanya Bundesliga'da son hafta ve bir uyarıda bulunacağım. Şimdi son hafta maçları oynanıyor. Borussia Dortmund 60 puanla 5. sırada. Eintracht Frankfurt 46 puanla 6. sırada. Hoffenheim 43 puanla 7. sırada yer alıyor. Şöyle bir durum var. Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz statü değişti. Önümüzdeki sene daha fazla takım yer alacak. Almanya Bundesliga ve İtalya'ya ekstra birer kontenjan verdiler. Çünkü takımları Avrupa'da en fazla puan toplayan iki ülke bunlar. Dortmund 5. sırada. Bununla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde finalde boy gösterecek. Eğer ki Dortmund Real Madrid'i geçip kupayı kazanmayı başarırsa Almanya Bundesliga'da 6. sırada Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Şu anda 6. ligde Eintracht Frankfurt var. Puanı 46. Leipzig'le oynuyor. Eğer ki maçı kaybetmeden tamamlamayı başarırsa Eintracht Frankfurt önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde olacak. 1-0 çifte şans tercihim var. Eintracht Frankfurt yenilmezliği 1 ve 0'ı açık olarak ayrı ayrı başka kuponlarda da değerlendirebilirsiniz. 7. sıradaki Hoffenheim'da 43 puanlı Hoffenheim'da Bayern Münih'i mağlup ederek Eintracht Frankfurt'un maçı kaybetmesini bekleyecek. Sonrasında averaj hesapları gündeme gelecek. Hoffenheim Bayern Münih müsabakasında ilk yarı 1.5 gol üstü tercihim var. Sürpriz kuponlarda da ilk yarı 2.5 üstü öneriyorum.